Mutfakta nasıl bir kariyer var buna bakacağız. İşsizlik rakamları çift haneye dayandı ve bu süre zarfında acaba aşçılıkla ilgili mutfakta kariyer yapma ile ilgili talepler arttı mı? Geçtiğimiz yıllarda özellikle ilginin arttığı, talebin arttığı bir sektörden bahsediyoruz. Yeme içme sektörüne özellikle önemli yatırımların ardından da burada fırsatların, olanakların da arttığının altını çizelim. Mutfak Sanatları Akademisi kurucusu Mehmet Aksel konuğum. Hoş geldiniz Mehmet Bey, nasılsınız?
Merhaba, çok teşekkür ederim.
Aslında şöyle bir baktığımızda eskisinden daha fazla farkındalığın artmış olduğunu söyleyebiliriz mutfakta kariyer fırsatı dediğimizde. Bu noktada doğrudan akademinizde de taleplerde bir artış hissediyor musunuz? Başka sektörlerden belki ikinci kariyer fırsatı olarak da görüp size talep noktasında gelenlerin sayısı dediğimizde 2014 başındayken her şey hızla değişirken siz nasıl hissediyorsunuz?
Yani ikinci kariyer olarak da düşünen var, ilk kariyer olarak da düşünen var. Biz okul olarak daha çok birinci hedef olarak, birinci kariyer olarak düşünenleri misafir ediyoruz. Ama ikinci kariyer olarak da düşünenler var. Valla pek ben yaptığım işlerde moda veya demode olmasıyla değil de veya bu son zamanlarda şey olmadı, insanların içinde olduğu zaman bu, yani hayali böyle olan, hayalinde aşçı olmak isteyen veya servis sektöründe olmak isteyen insanların bence kovalarlarsa harika olanaklara ulaşabilecekleri, harika kollar açılabilecek bir bölüm bence. Bir meslek.
Hı hı. Harika derken nereye kadar gidebilirler? Mesela 4 aylık ya da 8 aylık mı eğitimlerin süresi ne kadardır?
8 aylık ve 12 aylık eğitimleri var. Yani bu gidilen okula göre değişir.
Hı hı.
Bizde 8 aylık ve 12 aylık eğitimler var. Zaten okuldaki eğitim aşçılık bakımından, aşçılık açısından baktığınız zaman temel eğitimin alınması. Temel eğitimi aldıktan sonra tecrübeyle nereye kadar giderse.
Hı hı.
Demin sohbet ediyorduk ya, dediniz Jamie Oliver. Yani Jamie Oliver gibi de olabilirler. Bir restoranda bir executive chef de olabilirler. Ne bileyim, aşçılık okuyan insanın illa aşçı olması da gerekmiyor. Aşçılık okuyup çok iyi bir köşe yazarı olabilir konusunda. Çok iyi bir fotoğraf sanatçısı olabilir. Yemek fotoğrafı çeken, ne bileyim yemek stilisti olabilir. Ya da aşçı olabilir. Yani bence harika bir kariyer.
Değil mi? Şimdi şöyle bir baktığımızda aslında nereye kadar gittiğine dair pek çok şey var. 8 aylık ya da 12 aylık eğitim. Diyelim ki ben yemek yapma aşkım var, yemeğe dair bir ilgim var ama sıfır yemek bilgim var.
Hı hı.
Gelip burada 8 ay, özür dilerim 12 ay böyle bir eğitim aldıktan sonra kariyerime başlayabilir miyim? Öyle bir donanıma gelinebilir mi? Sıfır bilgiyle başlayan bile.
Okuldan mezun olduğunuz zaten İyi ve donanımlı bir şef adayı olarak mezun oluyorsunuz. Executive şef olarak mezun olmuyorsunuz.
Hı hı.
Bu hangi okul olursa olsun, Mutfak Sanatları Akademisi de olsa öyle, Johnson Wales Üniversitesi de olsa öyle. Siz bir okula geldiniz, zaten bütün mesleklerde böyle değil mi? Yani siz bu mesleğin eğitimini aldıktan, temelini öğrendikten sonra tecrübeniz ve sizin kafanızdaki vizyon, sizin kendinize nasıl bir gelecek çizmek istediğiniz, nasıl bir şekilde kendinizi ona dedike ettiğinizle alakalı bir şey bence. Yani ben aşçı olma hayalim olsaydı iyi bir şeyler yapabileceğimi düşünüyorum. Çünkü ben yaptığım işi çok severek sarılan, ne bileyim her detayını en şey noktasına kadar öğrenmeyi seven bir adamım. Ben olsam böyle iyi bir aşçı olurdum mesela.
Yemek yapmıyorsunuz.
Onun gibi. Yok, hiç yapmıyorum ama yani bu tamamen eğitimi alan insanın veya meslek edinmek isteyen insanın içinden gelen bir şey bence.
<laughs> Evet. Nereye kadar gidilebilir dediğimizde de Mehmet Bey Jamie Oliver dedi. Jamie Oliver'ın nasıl bir şov dünyasında yeri var? Ona dair bir hazırlığımız var. Hemen ekrana verelim mi?
Word up, food tubers.
Two. Okay.
Boom.
Two. Okay. Okay.
Jamie Oliver aslında dünyanın tanıdığı bir isim. Hatta öyle ki bir dönem obeziteyle savaşan Amerika okullarda menü değiştirmesi için onu seçmişti. Ve mavi jöleli yiyecekleri atıp sebzeyi tanıştırmıştı Amerikalı öğrencilerle. Şimdi böyle baktığımızda nereye kadar gidebileceklerimiz de pek çok unsuru var aslında. Bugün mesela gençler diyelim, kariyer fırsatı yapmak isteyenler, farklı bir alanda yetişmek isteyenler ve burada aslında kalifiye bir eleman olacağı için de iyi bir maaşla da başlayabildiğini biliyoruz. Bununla ilgili de özellikle cazibenin artması nedeniyle de önemli bir ayrıntı. Ne diyebiliriz?
Valla bir sürü şey diyebilirim. Önce şeyi söyleyeyim müsaadenizle. Şu Jamie Oliver'ın o biraz evvel bahsettiğiniz hikayesi, projesini Türkiye'ye getirdik. Mutfak Sanatları Akademisi Şubat ayında başlayan bir program galiba. Ondan sonra da devamı gelecek. Jamie's Home Cooking Skills diye gençlere doğru beslenmesini öğreten, malzemeleri öğreten, doğru yemek yapmayı öğreten bir çeşit Gençlikten hayata adım atarken yemek yapmakla, sağlıklı yaşamakla, sağlıklı beslenmekle ilgili bilgilerin alındığı bir Jamie's Home Cooking Skills diye bir program var. Bunu Mutfak Sanatları Akademisi Türkiye'ye getirdi. Hatta Jamie'nin kendi sisteminin dışında yurt dışına verdiği tek kurumuz biz. Yurt dışında uygulamalarına izin verdiği falan filan. Orası öyle. Aklıma geldi Jamie deyince.
Neler yapılabilir? Yani gençlere ne söylenebilir?
Şimdi
Nasıl hani kendisini yoklayınca bir yemek aşkı olması gerekiyor mu? Mutfağa ilgisinin olması gerekiyor mu? Nereden başlaması gerekiyor? Buna dair sinyaller verelim, ipuçları verelim.
benim gençlere ve sektöre birer mesajım var bu konuda ya da MSA olarak böyle bir mesaj oluşturduğumuzu düşünüyorum zaman içinde. Şimdi çok yakınında olmasam da devamlı dinliyorum. İşte 3 gençten biri işsiz. 100 gençten 77'si üniversite imtihanına girse de üniversiteye giremiyor. İşte taze taze daha yeni çıkan haberler 16 nokta bilmem ne genç nüfusta işsizlik var falan gibi. Şimdi Türkiye'de çok gelişen bir sektör yiyecek içecek ve ağırlama. Baktığımız zaman mesela ben rakamların üzerinde o kadar şey bir insan değilim ama daha basit bir bakışla 86 milyar dolar turizm geliri hedefleniyormuş 2023'te. 63 milyon turist hedefleniyormuş. Benim basit hesabım şöyle yapıyor. 86 bölü 63 1000 doların üstünde. Bu o zaman 1980'lerin ortasında konulan turizm hedeflerinin turizm hedeflerinden daha fazla para harcayan bir turist beklentisi oluşturuyor. Bu sefer siz diyebilirsiniz ki 2023 nere, şimdisi neresi? Yani daha spesifik bir örnek var mı? O zaman da mesela son 12 senedeki şeye bakıyorum. 4 yıldızlı ve 5 yıldızlı otel inşaatlarına bakıyorum. Yatırımlarına bakıyorum. 1000'e yakın 4 yıldızlı ve 5 yıldızlı otel inşa edilmiş son 12 senede. Ve bu son 12 senenin 6 senesinden sonra aşağı yukarı 5 yıldızlı otel yatırımları 4 yıldızlı otel yatırımlarını 3 misli katlıyor. Aşağı yukarı 3 misli katlıyor. Bu da bana daha kaliteli servis verme ihtiyacı olacağını gösteriyor. Türkiye'de ihtiyacımız olacağını düşünüyorum. Öyle olunca da hem 3 gençten biri işsizse, yüzünden 77'si imtihana giriyorsa, işe giremiyorsa, üniversiteye giremiyorsa, şöyle oluyorsa böyle oluyor. Veya sektör tarafından bakalım. Sektöre bugün baktığımız zaman bizim sektör, yani ağırlama sektörü ve yiyecek içecek sektörü diyor ki işte efendim 400 bin kişiye iş gücü sağlıyoruz senede diyor. Sektörün Türkiye genelinde iş olanağının %17,5'unu yiyecek içecek sektörü ve ağırlama sektörü sağlıyor diyor. Adamla konuşuyorsun, diyor ki, ya da o kurumla konuşuyorsun, diyor ki bizim en büyük ihtiyacımız diyor, bizim en büyük karşımıza çıkan diyor işe başvuru sayısı değil, işe başvuranların bilgisindeki skill eksikliği diyor, beceri eksikliği diyor.
Kalifiye eleman.
Beceri eksikliğini kapatabilen meslek okulları olduğu sürece de bence bu meslek güzel bir meslek ve o zaman da o bahsettiğimiz yerlere gidebilir. İşte aşçı da olabilirsiniz, köşe yazarı da olabilirsiniz falan da filan da.
Hı hı. Talep ne durumda? Yani geçtiğimiz senelerle baktığımızda hani kadın erkek diye ayırmak istemiyorum ama öyle bir röportajınızı okuduğumda daha çok hani kadınlar pastacılık konusunda, erkekler aşçılık konusunda daha çok eğitim almak istiyorlar diye bir cümle vardı.
Yani öyle bir genelleme, genel olarak dışarıdan baktığınız zaman öyle bir şey söylenebilir ama ben böyle bir ayrım yapmak, yani kadınlar da biraz daha pastacılıkta biraz daha şey var, nasıl diyeyim, daha işin içine sanat sokulan taraf var. Öteki tarafta da biraz daha ağır iş var. O biraz o zorluk mutfakta uzun zamanlar ve uzun çalışmalar ve işte uzun vakitler geçirmeyi gerektiriyor.
Güç istiyor herhalde onun için.
Belki o bir parça insanların zihninin arka tarafında o ayrımı yaptırıyordur ama sonuçta kafasında hangisini yapma, ben zehir gibi çalışan aşçı hanımlar da biliyorum. Ondan sonra zehir gibi çalışan pastacı erkekler de biliyorum. Yani onun
Değil mi? Nereye kadar gidilebilir dediğimizde aslında şöyle bir baktığımızda televizyonlarda da yemek ve içme işte programlarının daha fazla artık seyredilir olması, programların daha fazla yer alması da buradaki kariyer fırsatlarından biri olarak görebiliriz. Yemek yazarı Sahrap Soysal da Star TV'de Melek programında böyle bir bölümü var. Sahrap Soysal'ın da görüntüleri var. Bir göz atalım, üzerine sohbeti sürdürelim.
Labneli irmikli bir tatlımız var, onu yapıyoruz size.
Önce
Evet, sürpriz göstereyim.
yıkılacak yani, yıkılacak.
Size sürprizlerimiz var bugün. Çok sürpriz yapacağız size.
Evet. Evet.
Şöyle kıvamlı, koyu kıvamlı bir irmikli muhallebimiz olacak. Şimdi biz buzdolabına götürelim bunu. Şimdi yapmış olduğumuz bir gece önceden <laughs> Yalnız sütlü tatları sen de seviyorsun.
Ben tatlının her çeşidini seviyorum.
Sen gerçi sen bir de çikolatacısın da.
Ayıptır söylemesi. Ay ben hem çikolatacı.
Evet.
yani.
Ben
Evet, aslında kariyer fırsatları dediğimizde farklı farklı alanlardan farklı farklı hedef kitlelere ulaşan bir mutfaktaki kariyerden bahsediyoruz. Serhat Soysal da hem yemek yazarı hem de dediğimiz gibi programlarda da yer alıyor. Böyle olunca da aslında tam olarak hedef kitle dediğimizde iş dünyasını mı hedefliyorsunuz? Yani buradan ulaşmak istediğiniz kariyer fırsatları dediğimizde burada bir hedef kitle belirliyor musunuz? Oradan dünyaya mı açılıyor? Her dilde eğitim vermek adına da bir adımınız var.
Bizde İngilizce ve Türkçe eğitim var. Yani ister İngilizce ister Türkçe alıyorlar. Bir fiyat farkı yok. Çünkü İngilizce eğitim vermiyoruz. Aşçılık eğitim veriyoruz. Sağ tarafta İngilizce, sol tarafta Türkçe eğitim olan bir sınıf var. Kendi isteklerine göre, kendi hayallerine göre ne yönde bir kariyer yapmak istiyorlarsa yurt dışında olabilir, yurt dışına gitmek isteyebilir veya yurt içindeki bir 5 yıldızlı otelin yabancı bir executive şefiyle çalışmak isteyebilir. Tamamen kendi insanların kendi istekleriyle alakalı bir şey. Kariyer dediğiniz zaman da yani dediğim gibi yani aşçılık okuyan insanın bazı öğrencilerimiz var. Gençleri hedefliyoruz biz, deminki sorunuzun cevabı. Bazı öğrencilerimiz var yol üstünde bu mesleğin kendine olmayacağını görüyor. Bazı öğrencilerimiz var amatör eğitimlerimizden, burada hiç bahsetmediğimiz amatör eğitimlerimizden heveslenip profesyonel eğitimlere gelmeye başlıyorlar falan gibi. Yani bu yol üstünde de görebileceğiniz bir şey. Ben insanların daha kolay karar verebileceklerini düşünüyorum bazı konularda. Bazen bir eğitime başlarsınız, beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Bazen o yapmaya başladığınız şeyi başka ufuklara taşıyabilirsiniz. Başka cevherler çıkartabilirsiniz içinden. Ama tamamen insanın içinden gelen bir şey olduğunu düşünüyorum. Gençleri hedefliyoruz. İkinci kariyer dediğiniz gibi konuşmamızın başında olduğu gibi ikinci kariyer olabilir.
Evet. Bakalım süreç nasıl işleyecek? Mutfakta kariyer var dedik. Bu noktada Mehmet Aksel bize nasıl fırsatlar olduğunu, nasıl ilerlenebileceğine dair yanıtlar verdi. Mutfak Sanatları Akademisi kurucusu. Teşekkürler diyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Kısacık araya gidiyoruz. Aranın ardından haberlerle karşınızdayım.